Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dört yüz Rating'e çıkma videosu yapıyoruz. Arkadaşlar, bu arkadaş iptal etti oyunu. Tamam. Bu hamleleri şu. Alttan kaplayabilirsin istiyorsan. Vezirleri mi yok etsek ya? Yok, veziri yok ediyor. Tamam. Aha. Allah. Tamam, rok yaptım. Kaç. Ve aşama sayesinde, zaman sayesinde kazanıyoruz. Ve dört yüz on iki ratinge ulaşıyoruz arkadaşlar. Bugün benim için çok iyi bir gün. dört yüz ratinge çıktım. Ee, çok mutluyum. Ee, yani e, saat kaçtan beri kas, e, kaçtan beri böyle böyle oynuyorsun derseniz bayağı oynuyorum. Ee, saat on ikiden beri oynuyordum. Bir an böyle e, okuldan çıktığım zaman hemen öğle arası oynadım oynadım. Ve e, bu kadar iyi dört yüz rating ulaştım. Normalde iki yüz ratingim var vardı galiba arkadaşlar. iki yüz yüz yirmi. Ve e, şu an dört yüz rating oldum. Görüşürüz. Bye bye.